Abi dünyada yirmi ve otuz yaş arasında zengin olan insanların yarıdan fazlası dropshipping yaparak zengin oluyor. Ya da aktif faal bir ticaret gerçekleştiriyorlar. Bak yarısından fazlasını kastediyorum. Eğer gerçekten para kazanmak, günümüz dünyasında para kazanmak, online olarak bir şeyler yapmak istiyorsan ya dropshipping yapmak zorundasın, ya e-ticaret yapmak zorundasın ya da insanlara dijital bir hizmet vermek zorundasın. Bak bunun bir alternatifi yok ve bu kanıtlanmış istatistik bir şey. Zengin olan insanların yeni jenerasyonda, bu Gen Z dedikleri jenerasyonda zengin olan insanların yarıdan fazlası aktif olarak ya e-ticaret yapıyor, ya dropshipping yapıyor ya da bir türevi dijital ürün hizmet satıyorlar. Yok ben işte ne bileyim doktor olacağım, şu olacağım, bu olacağım. Bunlar artık geçti. Evet ben takdir ediyorum, olabilirsin. Ama çok ciddi paralar kazanmak istiyorsan, gerçekten bu Instagram'da gördüğün, Reels'lerde gördüğün bir hayata sahip olmak istiyorsan ya dropshipping yapacaksın, ya e-ticaret yapacaksın ya da dijital bir servisin hizmetin olacak. Bunlardan birini yapmıyorsan gerçekten finansal olarak kendini ayakta tutabilmen çok zor. Belli bir standartın üstünde yaşamak istiyorsan lütfen dropshipping yapmaya başla. Dropshipping öğrenmeye başla. İlla benden öğrenmene de gerek yok. Yurt dışında kaynaklara bakabilirsin, kendi araştırmanı yapabilirsin. Yeter ki gerçekten bir noktada bir yerden başla. Belki de bundan iki sene sonra, üç sene sonra şu an adım attığın için kendine, belki de bana teşekkür edeceksin. Yeter ki bir iş yap. Yani elinden geleni ardına koyma.